Merhaba. Bugün elimizdeki kaynaklara şöyle bir göz atacağız ve e, oldukça ilginç, hatta havalı bir konuya giriyoruz. Katar'da popülerleşen Mystical Pops diye bir lüks tatlı konsepti. Hatta işin güzel yanı bu deneyimi kendi mutfağınıza taşımanızı sağlayacak özel bir tarif de var elimizde. Yani kaynaklar hem bu yeni nesil frozen dessert pop olayını anlatıyor, hem de işte hurma, safran gibi malzemelerle evde nasıl benzer şık bir luxury popsicle yapabileceğinize gösteriyor. Amacımız ne peki? Yani bu trend nedir? Neden bu kadar tutmuş? Bunu anlamak ve tabii en önemlisi o tarifle siz de evde nasıl böyle göz alıcı bir şey yapabilirsiniz onu keşfetmek. Hadi o zaman biraz daha yakından bakalım. Peki nedir bu Mystical Pops dedikleri şey tam olarak? Anladığım kadarıyla bildiğimiz çubuk dondurmalar gibi değil pek, değil mi? Kaynaklar tatlı deneyimi falan diyor.
Kesinlikle öyle. Yani sıradan bir dondurma değil bu. İşin sırrı daha çok e, sunumunda ve kullanılan tekniklerde aslında. Geleneksel dondurma fikrini alıyorlar, üzerine sanatsal bir sunum, hatta biraz da moleküler gastronomi dokunuşu ekliyorlar. Şöyle düşünün, masanıza geldiğinde etrafını saran bir kuru buz dumanı.
Kuru buz mu? Vay canına.
Evet evet. Üzerinde belki yenilebilir altın varaklar, pırıltılar, hatta bazen renk değiştiren soslar falan. Görsel olarak gerçekten adına yakışır mistik bir hava yaratıyorlar yani.
Anladım. Sadece görüntü değil sanırım, tatlar da bayağı farklıymış. Klasik çikolata, vanilya dışına mı çıkılıyor genelde?
Aynen öyle. Kaynaklarındaki listeye bakınca çok net bu. Safran, hurma, gül suyu, hani şu karamelize süt dedikleri, matcha, hatta misk gibi. Daha çok Orta Doğu ve Asya mutfaklarından ilham alan daha sofistike, e, katmanlı aromalar kullanılıyor.
Hmm.
Katar'da da özellikle Lusail, The Pearl gibi daha lüks bölgelerdeki hani gurme tatlı barı diyebileceğimiz yerlerde veya seçkin restoranlarda falan karşınıza çıkıyor bu konsept.
Kulağa gerçekten ilginç geliyor. Peki üretim süreci nasıl işliyor? Yani bu kadar pürüzsüz ve görsel olarak bu kadar iyi olmalarının bir sırrı vardır herhalde.
Olmaz mı? Var tabii. Oldukça incelikli bir süreç bu. Kaynaklarınızda birkaç temel adımdan bahsediliyor. İlk olarak baz karışım var. Kaliteli tam yağlı süt, krema, şeker ve o özel tadı veren doğal aromalar. Mesela püre yapılmış hurma veya demlenmiş safran gibi. İşin bir püf noktası da dokuyu ipeksi yapmak ve o buzlanmayı önlemek için karışıma glikoz şurubu veya invert şeker eklenmesi. Bu şekerin kristalleşmesini engelliyor.
Anladım. Yani o pürüzsüzlük sadece süt kalitesinden değil, bu eklemelerden de geliyor.
Aynen öyle. Sonra moleküler denge diye bir aşama var. Asıl sihir burada diyebiliriz aslında.
Dondurmanın yapısını kontrol etmek için çok az miktarda stabilizer yani dengeleyici kullanıyorlar. Kaynaklarda guar gum, karagenin gibi doğal kıvam artırıcıların adı geçiyor.
Hı hı.
İşte bunlar karışım çok hızlı soğutulsa bile o büyük buz kristallerinin oluşmasını engelliyor. Ağızda eriyen o kadifemsi dokuyu sağlıyorlar.
Anladım, anladım. Yani market dondurmalarındaki o buzlu histen farkı e, bu teknik detaylar yaratıyor.
Tam olarak bu. Sonra sıra şekil verme ve dondurma işlemine geliyor. Hazırlanan karışım genellikle estetik, hatta heykelsi diyebileceğimiz özel silikon kalıplara dökülüyor. Ve işte kritik nokta. Bu kalıplar eksi kırk santigrat derece gibi aşırı düşük sıcaklıktaki şok dondurucularda çok hızlı donduruluyor.
Eksi kırk derece mi? Ciddi misiniz? Evdeki donduruculara pek mümkün değil tabii bu.
Yok, ev şartlarında zor, evet. Profesyonel ekipman lazım onun için. Bu hız da yine o istenmeyen buz kristallerini minimuma indiriyor. Dondurulduktan sonra ise kaplama ve efektler aşaması var ki bu da görselliğin zirve yaptığı yer. Donmuş çubuklar kalıptan çıkarılıyor ve mirror glaze denilen ayna gibi parlak bir sosla veya velvet spray denen kadife dokulu bir sprey çikolatayla kaplanıyor.
Evet, onu duymuştum.
Üzerine de o lüks dokunuşu katmak için yenilebilir altın yapraklar, pırıltılı tozlar, bazen renk değiştiren pigmentler ekleniyor. Hatta bazıları aroma falan püskürtüyor.
İnanılmaz. Ve son dokunuş, o meşhur sunum sisler içinde falan.
Evet, sunum belki de en akılda kalıcı kısmı. Genellikle altına yerleştirilmiş kuru buz sayesinde yoğun bir duman efektiyle servis ediliyor. Masaya geldiğinde o sis bulutu içinden çıkan parlak, şık dondurma gerçekten etkileyici bir görüntü. Kaynaklar bazı yerlerin L E D ışıklı tabaklar veya ortama koku yayan difüzörler bile kullandığını söylüyor.
Peki, neden bu kadar popüler oldu dersiniz? Sadece görsel bir şölen mi bu, yoksa başka sebepleri de var mı işin içinde?
Kaynaklar birkaç önemli noktaya değiniyor. Birincisi, e, tahmin edersiniz ki ürünün inanılmaz derecede Instagram'lık olması. Görsellik günümüzde çok güçlü.
Hı hı, evet.
İkincisi ki bence bu daha ilginç, yerel ve geleneksel tatların işte hurma, safran gibi global lüks trendlerle ve çok modern sunum teknikleriyle buluşması bir nevi kültürel köprü kuruyor.
Evet, bu ilginçmiş gerçekten.
Üçüncüsü de sunduğu A'dan Z'ye lüks deneyim. Hani özel davetlerde, şık otellerin menülerinde falan yer alması onu sadece bir tatlı olmaktan çıkarıp bir prestij göstergesine dönüştürüyor. Özel bir anın parçası yapıyor.
Yani bu sadece bir dondurma değil, bu bir yaşam tarzı gibi bir durum var sanki.
Bir bakıma evet. Bir statü sembolü ve unutulmaz bir deneyim vaadi sunuyor.
İşte burada asıl önemli içgörü şu bence. Kaynaklarınızın bize gösterdiği şey sadece şık bir tatlı değil, köklü Orta Doğu lezzetlerinin hani Paris pastanelerinden fırlamış gibi duran tekniklerle, lüks sunumla nasıl yeniden yorumlandığı. Bu, Katar gibi yerlerdeki kültürel sentezin lezzetli bir yansıması adeta.
Bu kültürel birleşme noktası gerçekten ilgi çekici. Peki bu kadar sofistike görünen bir şeyi evde yapmak mümkün mü acaba? Şimdi gelelim kaynaklarınızdaki o heyecan verici kısma. Ev yapımı Mystical Hurma and Saffron Luxury Popsicle tarifi. Sonuçlar bayağı iyi olabilir deniyor.
Evet, tarif oldukça detaylı ve özenli hazırlanmış görünüyor. Bu da evde benzer bir etki yakalama şansını arttırıyor tabii. Yaklaşık altı adet popsicle için malzemeler iki ana başlıkta verilmiş. Önce dondurma bazı için gerekenlere bakalım. iki su bardağı tam yağlı süt, bir su bardağı krema, bunlar temel. Lezzet için altı adet çekirdeksiz püre yapılmış hurma, üç kaşık şeker, bir kaşık bal, eee, o mistik rengi ve aromayı verecek bir tutam safran ki bu önceden ılık suda bekletilmiş olmalı ve vanilin. Bir de pürüzsüzlük için bir tatlı kaşığı mısır nişastası var. Malzeme kalitesi önemli tabii burada.
Hurma ve safran bir arada. Hem tanıdık hem egzotik geliyor kulağa. Peki ya o parlak kaplama? O nasıl yapılıyor evde? O biraz göz korkutucu sanki.
İşte orası biraz daha teknik, evet. Ayna Mirror Glaze kaplama. Bunun için yüz elli gram iyi kalite beyaz çikolata, yetmiş beş mililitre su, yetmiş beş gram şeker, yetmiş beş gram glikoz şurubu, kaynaklar yoksa bal da olur diyor. Ama glikoz şurubu o parlaklığı ve esnekliği daha iyi veriyor, onu söyleyeyim.
Hı.
elli gram tatlı yoğunlaştırılmış süt, altı gram toz jelatin, soğuk suda şişirilmiş ve tabii renk için gıda boyası, İnci, altın, kehribar veya safran tonları önerilmiş.
Vay canına. Neden bu kadar çok malzeme? Sadece kaplama için peki? Her birinin ayrı bir görevi mi var?
Güzel soru, aynen öyle. Her birinin bir görevi var. Glikoz şurubu ve şeker parlaklığı ve o akışkan ama yapışkan kıvamı sağlıyor. Jelatin, kaplamanın donmuş popsicle üzerinde hızla jelleşip pürüzsüz kalmasına yardımcı oluyor, akıp gitmesini engelliyor. Beyaz çikolata ve yoğunlaştırılmış süt de hem lezzet katıyor hem de kaplamaya opaklık, yani bir gövle veriyor, rengin daha canlı durmasını sağlıyor. Yani evet, biraz gıda kimyası var işin içinde.
Anlaşıldı, anlaşıldı. Her şeyin bir sebebi var yani. Peki süsleme için ne önerilmiş? O son dokunuş için?
Elbette onun için de seçenekler var. Yenilebilir altın varaklar veya pırıltılı tozlar, kuru gül yaprakları, mini kurma parçacıkları, belki Antep fıstığı kırıntıları, tamamen zevke kalmış orası.
Peki yapım aşamaları nasıl?
Yani evde deneyecek biri için çok mu karmaşık? Adım adım anlatılıyor mu?
Adımlar aslında mantıklı bir sıra izliyor, evet. Gelin üzerinden geçelim. Önce baz karışımı hazırlamak gerekiyor. Süt, krema, şeker ısıtılıyor. Sonra hurma püresi, bal, vanilin, safranlı su ekleniyor. En son ayrı bir kapta biraz sütle açılmış mısır nişastasını ekleyip hafifçe kıvam alana kadar pişiriyorsunuz. Muhallebi gibi biraz. Sonra bu karışımın tamamen soğuması bekleniyor.
Tamam, bu kısım tanıdık geldi. Soğuduktan sonra.
Soğuyan karışım silikon kalıplara dökülüyor, çubuklar yerleştiriliyor ve derin dondurucuda en az altı saat, ideali bir gece bekletiliyor. Sabır önemli burada, tam donması lazım.
Ve sonra o meşhur ayna kaplama. En heyecanlı kısım bu olsa gerek, değil mi?
Kesinlikle. Ayna kaplamaya hazırlamak için su, şeker ve glikoz şurubu bir sos tenceresinde ısıtılıyor. Kaynamaya başlayınca ocaktan alınıp içine beyaz çikolata ve yoğunlaştırılmış süt ekleniyor, eriyene kadar karıştırılıyor. Ardından suda bekletip şişirdiğiniz jelatin ekleniyor. Pürüzsüz olması çok önemli. Bu yüzden kaynaklar bir el blenderıyla karıştırmayı öneriyor. Gıda boyası da bu aşamada ekleniyor ve işte en kritik nokta. Bu glaze'in kullanılmadan önce doğru sıcaklığa, yani otuz iki otuz beş derece aralığına kadar soğuması gerekiyor.
Vay canına, sıcaklık bu kadar mı önemli? Neden peki? Ne olur olmazsa?
Çok önemli. Çünkü şey, eğer çok sıcak olursa döktüğünüz anda donmuş popsicle'ı eritmeye başlar, kaplama düzgün tutmaz, akar gider. Çok soğuk olursa da kalınlaşır, pürüzlü ve mat durur, o ayna efekti kaybolur. Termometre kullanmak iyi olabilir burada.
Anladım. Hassas bir denge var orada. Peki, kaplama nasıl yapılıyor tam olarak? Daldırıyor muyuz, döküyor muyuz?
Donmuş popsicle'lar dikkatlice kalıptan çıkarılıp altına bir tepsi konmuş tel ızgara üzerine yerleştiriliyor. Doğru sıcaklıktaki glaze popsicle'ın üzerine yavaşça dökülerek her yerinin kaplanması sağlanıyor. Alternatif olarak derin bir kaba dökülen glaze'e popsicle daldırılabilir, o da mümkün. Fazla glaze'in süzülmesi bekleniyor ve hemen glaze henüz tam kurumadan seçtiğiniz süslemeler, altın varak, gül yaprakları neyse üzerine yerleştiriliyor. Sonra kaplamanın tam sabitlenmesi için birkaç dakika daha dondurucuya atmak iyi oluyor.
Sonunda bitti. Peki ya sunum? Evde o mistik havayı nasıl yaratacağız? Kuru buz bulmak zor tabii.
Haklısınız, kuru buz ev kullanımı için pek pratik değil, tehlikeli de olabilir.
Kaynaklardaki öneri daha çok o ruhu yakalamak üzerine aslında. Belki şık, altın detaylı bir tabak kullanmak, popsicle'ın altına birkaç taze gül yaprağı serpiştirmek olabilir.
Hı hı.
Hatta servis anında üzerine çok hafif yenilebilir sim sıkmak veya bir damla gül suyu esansı püskürtmek bile o özel hissi verebilir. Yani önemli olan sunuma biraz özen göstermek, o havayı yaratmak.
Harika fikirler. Peki, tüm bu emeğin sonunda ortaya çıkan tatlı nasıl oluyor? Tarif ne vaat ediyor? Kaynaklar ne diyor?
Tarifin vaadi şu: görsel olarak gerçekten lüks ve göz alıcı bir sonuç elde ediyorsunuz. O parlak kaplama, zarif süslemeler sıradan bir dondurma olmaktan çıkıyor kesinlikle. Aroma olarak ise hurmanın o tatlı karamelimsi sıcaklığıyla safranın kendine has, hafif baharatlı, egzotik ve lüks kokusu dengeli bir şekilde birleşiyor. Vanilya ve bal da bu lezzetleri güzelce destekliyor.
Ya dokusu. O kadifemsi hissi yakalayabiliyor muyuz evde peki? Nişasta falan vardı içinde.
Evet, tarifteki teknikler baz karışımdaki mısır nişastası ve özellikle ayna kaplamadaki jelatin sayesinde dokunun oldukça pürüzsüz ve kremsi olması hedefleniyor. Ağızda erirken o rahatsız edici buz kristalleri yerine daha yoğun, ipeksi bir his bırakması lazım. Bunu daha geniş bir çerçeveye oturtursak, bu tarif aslında profesyonel pastacılıkta kullanılan ayna kaplama gibi bazı sofistike teknikleri alıp anlaşılır adımlarla ev mutfağına taşıyor. Yani evet, biraz emekle evde de gerçekten özel ve farklı bir tatlı deneyimi yaratılabileceğini gösteriyor bence.
Harika. Bugün sizinle Katar'dan çıkan bu lüks tatlı trendi Mystical Pops'u bayağı bir detaylı inceledik. Yerel lezzetleri alıp modern sunumlar ve hatta biraz moleküler gastronomi sihriyle birleştiren bu konsepti anladık sanırım. Ve en güzeli evde benzer bir şıklığı yakalamanızı sağlayacak o özel hurma safran tarifinin detaylarına girdik. Tüm bunlar bize ne anlatıyor? Sanırım yemeğin sadece karın doyurmak değil, aynı zamanda bir sanat, bir deneyim ve sürekli bir yenilik alanı olduğunu gösteriyor, değil mi?
Kesinlikle, özellikle hurma ve safran gibi binlerce yıllık geçmişi olan hani çok geleneksel malzemelerin ayna kaplama gibi modern bir teknikle nasıl bambaşka bir kimliğe bürünebildiğini görmek çok etkileyici, nasıl yeniden keşfedilebildiğini. Elimizdeki bu kaynaklar, doğru tarif ve biraz dikkatle oldukça sofistike ve göz alıcı sonuçların ev koşullarında bile elde edilebileceğinin güzel bir kanıtı niteliğinde bence.
Ve size üzerinde düşüneceğiniz son bir fikir bırakalım o zaman.
Basit bir çubuk dondurmayı aldık, sunumuyla, benzersiz lezzetleriyle ve biraz teknik dokunuşla lüks bir deneyime dönüştürdük. Peki sizce benzer bir yaklaşımla, yani sunuma özen göstererek, beklenmedik lezzetler birleştirerek ve belki biraz modern teknikler katarak başka hangi gündelik yiyecek veya içeceği bambaşka bir seviyeye taşıyabiliriz? Belki her gün içtiğiniz o sade kahve veya ne bileyim basit bir kurabiye, kim bilir belki bir sonraki mutfak projeniz için ilham tam da burada gizlidir.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bize destek olmayı, yorum yazmayı unutmayalım lütfen. Teşekkür.